Cinsiyet geçiş süreci, trans kadın ve trans erkeklerin cinsiyet kimliklerine yönelik olarak bedenlerinde arzu ettikleri varoluşa sahip olabilmeleri için gerek duydukları adımların tümünü ve bu adımlar atılırken psikososyal ve hukuki boyutlarda yaşanan değişimlerin tamamını kapsar. Bu sebeple yalnızca atanmış cinsiyetin değiştirilmesine, yani ameliyat sürecine odaklanan cinsiyet değiştirme terimi yerine cinsiyet geçiş süreci ifadesini kullanmayı tercih ediyoruz. Kanunlarda da cinsiyet değiştirme biçiminde yer alsa da cinsiyet geçiş süreci ifadesi atanmış cinsiyetin cinsiyetimizi belirlemesindense hedeflenen cinsiyet kimliği performansına daha fazla işaret etmekte. Üstelik cinsiyet geçişinin dinamik ve zamana yayılan doğası, çeşitli sebeplerden ameliyat olmamış ya da olamamış kişilerin kendini trans olarak tanımlamada sınırlılık hissetmesinin de önüne geçiyor. Kalıplaşmış bir sözcük kümesi olarak cinsiyet değişimi, çoğu zaman tek tipleştirmeye yönelik bir algıyı ve tutumu da beraberinde getiriyor. Örneğin interseksler doğumdan itibaren fiziksel olarak görünür farklılıklara sahip olduğundan bir an önce bir seçim yapılması gerekiyormuş inancıyla aileler ve doktorların inisiyatifiyle belirli bir cinsiyet kanalına yönlendirilebiliyor. Ameliyat ya da çeşitli tıbbi müdahalelerle düzeltme adı altında standartize edilen interseksler ilerleyen yıllarda daha fazla sorunla savaşmak zorunda kalabiliyor. Bu tip durumlarda toplumsal bir baskı hissedilse de insan hakları gereğince çocuğun yaşına ve olgunluğuna uygun olarak çocuğun tam, ücretsiz ve bilgilendirilmiş onayının önemli olduğunu belirtmekte yarar görüyorum. İnterseks bir bebeğin cinsiyet atamasını yapmaktansa kendini keşif sürecine izin vermek ve olası herhangi bir tıbbi müdahaleye girişmek için karar verebilecek yaşa kadar gelişmesini beklemek, her ne kadar henüz yasalarla korunmasa da aslında etik olduğu kadar insani de bir sorumluluk.